Ölecek mi?
Elimizden geleni yapıyoruz. Ama sorunun ne olduğunu bilmiyoruz hala.
Peki ben ölecek miyim?
Tabii ki hayır.
Karnım ağrıyor.
Bunlardan bir tane al.
Eyvallah sağ ol.
Ateş, dalga mı geçiyorsun?
Niye dalga geçeyim canım? Ah, çek bir fırt. Bak sana güzel bir haberim var. Pilotların ikisi de kırmızı et seviyormuş, balığa malığa dokunmamışlar. Gerçi üzüldüm birazcık. Şu bebişkoyu kendi ellerimle İstanbul'a indirmek istiyordum. Neyse bir dahaki sefere.
Bu senin için bir oyun mu Ateş?
Öyle mi gözüküyor? Oyun oynuyorum gibi mi gözüküyor oradan? Kusmuk kokusu içinde takılmaya çalışıyorum işte. Film seyrediyorum. Müzik dinliyorum.
Pengin durumu kötüye gidiyor.
Normal daha kötüye gitmesi. First class yolcusu değil mi? Daha önce yedi yemeğini ekonomiden. Midesi dolu, kusacak materyalle. Çok normal daha kötü olması.
Eğer yanılıyorsan nörolojik bazı semptomlarla karşılaşacağız demektir. Nöbet gibi, felç gibi, ataksi gibi.
Ataksi olmaz.
Ne kadar eminsin kendinden.
Baksana adam orada bebek gibi yatıyor. Ne ataksisi? Kalkıp dengesiz hareketler mi yapacak bu haldeyken? Bak bakalım. Hey, stand. Hey, hey, stand up.
아저씨 뭐라 그러는지 하나도 모르겠어요. 너무 머리가 아프고 배가 아파요.
Stand up, stand up. Yok artık onu da mı bilmiyorsun ya? Sit down, stand up.
아저씨 뭐라, 뭐라 그러는지 하나도 모르겠어요.
Korece bilen yok yani uçakta öyle mi?
Ben sen biliyorsundur diye düşünmüştüm.
Biliyorum ben de voulez-vous coucher avec moi seviyesinde benim Korece. O kadar. Kalk, kalk. Turkish, kalk. Otur, kalk. Stand up. Heh. Bana bak sakın ha. Öyle sakatlık makatlık numarası çekmeye kalkma bana, tamam mı? Yürü.
Götür götür sen onu içeri. Tamam. Ben hallederim orayı. Kesinlikle ataksi. Bunlar da kesinlikle döküntü.
Bunun bir bacak olduğu sonucuna varmadan önce beş dakika daha mı bakacaksın?
Baksana bacağa. İnce. Alçıya girmiş. Eğilmiş biraz.
Yani?
Yani radyasyon zehirlenmesi olabilir.
Kırık bir bacaktan mı?
Hayır, çektirdiği röntgenlerden.
Ateş bütün kemikleri kırık olsa bile yani radyasyon zehirlenmesine maruz kalacak kadar röntgen çekemezler.
Nereden biliyorsun? Belki adam Kuzey Koreli. Baksana İngilizce de bilmiyor. Kuzey Kore'nin bilmem hangi köyünde nenesinden kalma röntgen cihazlarıyla çekildiyse her şey olabilir. Bak, saç yok, sakal yok. Kafa ayna gibi maşallah. Kesin röntgen zehirlenmesi.
Farkında mısınız bilmiyorum ama benim saçlarım var. Dişlerimi beyazlattığımdan beri röntgen de çektirmedim.
Sen hamilesin.
Ben neyim?
Hamilesin, hamile, karın ağrısı, mide bulantısı. otuz altı C'leri otuz dört B'ye sığdırmaya çalışıyorsun. Ayaklar şişmiş, hamilesin sen.
Hmm. Döküntüler.
Gebelikte çok sık görülür kaşıntılı döküntü. Sen bilmezsin.
Hamile falan olamam. Ya benden iyi mi bileceksiniz?
Hamilesin, tebrikler bir avazda inşallah.
İki farklı teşhis. Tesadüflere inanmadığını zannediyordum.
İstatistiklere inanıyorum ben. Bu uçakta iki yüz yolcum var mesela. iki yüz yolcudan onu tansiyon hastası. Beşinin gözü bozuk, bir tanesinin bacağı sakat. Bir tanesinin de babası biyolojik babası değil. Onun bundan haberi yok ama. Henüz.
Ateş yanılıyorsun. Ben sana söylemiştim. Birkaç kere söyledim ama beni dinlemedin, dönmemiz gerekiyor demiştim.
Şşt, dinlemeye çalışıyorum şimdi. Kapa çeneni.
İyi. Kahven iyi. Taş gibi maşallah.
Bu hastalık bulaşıcı mı?
Yolcular çok korkuyor.
Onlara endişelenecek bir şey olmadığını söyleyin.
Endişelenecek bir şey var mı peki?
Var. Onlara endişelenecek bir şey olmadığını söyleyin.
Biz pek ikna edemiyoruz sanırım. Yani bize inanmıyorlar.
İsterseniz bir daha deneyelim ama yarar olacağını sanmıyorum.
Sarı konuş.
Peki. Tamam. Nermin hemşire, sen burada kalıyorsun. Tamam. Bu koğuş sana emanet. Rüya hemşire, sen de bana bir el feneri bul. Kapito.
Ateş çok gecikmeye mi? Ay ne yapacağız ya, bize de bulaştıysa.
Güzel dedin onu.
Bilmiyorum ki.
Ama ben bir altı anlamadım.
Yok mudur?
Ha?
Bulaşıcı bir hastalık var belli ki.
Bayanlar, baylar, doktorunuz Ateş Hekimoğlu konuşmakta. Sanıyorum bir takım endişeleriniz var. Sizleri aydınlatmak için buradayım ben. Şimdi Orhan hocamız da burada dağınık fönüyle. Lütfen oturalım yerlerimize. Herkes yerlerine bir otursun bakalım. Güzel. Şimdi ne oldu? Uçağımızda bir takım rahatsızlıklar yaşandı. Sizleri endişeye sevk etti. Haklısınız hepiniz, belki korktunuz. Korkacak bir şey yok. Öncelikle kaptan pilotumuzun her şeyden haberi var. Uçuşumuz gayet sorunsuz bir şekilde devam ediyor. Şimdi uçağımızın birinci sınıf bölümünü revir olarak kullanmaya başladık. Bu birinci sınıf, ikinci sınıf mevzusu da bambaşka bir konu. Ona bilahare değineceğim, tamam.
Siz bulaşıcı hastalıklar uzmanıymışsınız.
Öyleyim. Evet, çok şanslısınız.
Biz ne olduğunu tam anlamadık da.
Tam olarak anlamadınız. O zaman anlatayım ben size tam olarak. Meningokok şüphesiyle birinci sınıf bölümünde izole altına alınan kişilerin kompleman sistemleri aktifleşmiş, interferon düzeyleri yükselmiş, fagositoz sistemleri de yüzde yüz efektif bir şekilde çalışmakta. Tamam. Kapito? Şimdi aman canım bana da böyle bir şey olursa ben ne yaparım endişesi taşıyan kişiler için söylüyorum. Kernig ve Brusenski, tekrar ediyorum, Kernig ve Brusenski bulguları yoksa tamamdır. Hiçbir sıkıntı yok demektir sizde. Gayet rahat uçuşa devam edebiliriz. Bu kadar. Şimdilik bu kadar. Umarım bir nebze de olsa rahatlamışsınızdır. Rahatlayın. Uçuşumuza devam ediyoruz. Yaklaşık otuz sekiz bin fit yukarıdayız. Aşağıda Atlantik Okyanusu. Güzel bir gece, mehtap var. Filmimize devam edelim. Hemşire arkadaşlarımız Nermin ve Rüya her zaman hizmetinizde. En ufak bir isteğiniz olursa lütfen biliyorsunuz.
Çok güzel dedin onu.
Eyvallah.
Ama ben bir şey anlamadım da. Bir ben mi anlamadım?
Neyi anlamadın?
Şimdi uşağım, sözün kısası.
He.
Sen bana onu de bakayım. Ölecek miyim, ölmeyecek miyim?
Ver bakayım şu elini. Tıkır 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 tıkır. Maşallah hiçbir şey olmaz sana. Taş gibisin taş. Otur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.